M H P Leyla Zana'ya sahip çıktı. Küfürlü tezahüratları şiddetle kınıyoruz. Evet evet yanlış duymadınız. M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay bir grup Bursaspor taraftarının Leyla Zana'ya küfürlü tezahüratta bulunmasına küfürlü tezahüratı şiddetle kınıyorum. Başbuğ Alparslan Türkeş'in kızım diye hitap ettiği bir şahsiyettir diyerek tepki gösterdi. İşte o görüntüler.
Bu hadiseyi küfürlü e, Leyla Zana'ya yapılan küfürlü tezahüratı şiddetle kınıyorum. İkincisi, bir noktada ben koyuyorum. bin dokuz yüz doksan iki yılında o zamanın partisi HEP diye hatırlıyorum. Leyla Zana'nın mensup olduğu HEP heyeti e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve başbuğumuz Alparslan Türkeş'i de ziyaret etmişlerdi. Bir rapor sunmuşlardı. O görüşme esnasında başbuğumuz Alparslan Türkeş de Leyla Zana'ya kızım diyerek hitap etmişti. O dönemde e, çok da konuşulmuştu. Başbuğ Alparslan Türkeş'in kızım diye hitap ettiği bir şahsiyettir. Nokta diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
E bunun üstüne ne söylenebilir ki? Darısı insanlıktan nasibini almamışların başına.